Her pazar saatler 10'u gösterdiğinde Business Channel Türk TV'de Astrolog Vedat DELEK ile GÖKYÜZÜ MUCİZELERİ adlı programımda buluşmak üzere. Gökyüzünde ne varsa bu programda o var. Hepinizi bekliyoruz. Hepinize Business Channel Türk TV ekranlarından kucak dolusu sevgiler. 31 Mart 6 Nisan haftası programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 31 Mart 1 Nisan Ay Kova burcunda, 1 Nisan 4 Nisan Ay Balık burcunda, 4 Nisan 6 Nisan Ay Koç burcunda gökyüzündeki yerini almış olacak. Bu hafta bizleri neler bekliyor? Bugün hepimizi demokratik hakkımız olan seçme ve seçilme hakkımızı kullanmak üzere oy kullanacağız. Ülkemiz adına ve bizim adımıza hayırlı olan neyse o olsun. Sessiz, sakin, kavgalardan ve tartışmalardan uzak durmalıyız. Pazar günü zihinler karmaşık bir şekilde sandık başına gideceğiz. Hepimiz için şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Mars'ın İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber ülkemizin gizli düşmanları bu dönemde harekete geçebilirler. Ayrıca uzun zamandan beri beklenen af veya ceza indirimi konularında gelişmeler bu dönemde yaşanabilir. Bu hafta parasal konularda beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Aşk ansızın kapınızda. 2019 yılının Nisan ayına geldik bile. Zaman su misali akıp gidiyor. Hoş geldin Nisan. Bize hediyelerin ve sürprizlerin neler olacak? Bizim hayatımıza kimler katkı sağlayacak? Salı günü fazlasıyla duygusal bir yapıda olabiliriz. 5 Nisan günü kavga enerjisi hakim. Sakinlik önemli. Şimdi Nisan ayı burç yorumlarına gelmeden evvel size bu programda güzel bir sürprizim var, bir konuğum var. Kim mi? Gördüğünüz üzere yanımda Feraye Hocaoğlu var.
Selam.
Feraye hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Kimsin, nesin sen? Ha.
Modacıyım.
Evet.
Gelinlik ve nişanlık üzerine tasarımlarla ilgileniyorum.
Böyle farklı farklı tasarımlar yapıyorsun.
Oo, neler yapıyoruz, neler neler.
Seni esasında birçok bayan arkadaşımız ve birçok arkadaşımız Seda Sayan'ın programından ve diğer programlardan kolaylıkla bilirler.
Evet.
Birçok defilen oldu. Özellikle maydanozdan yapmış olduğun gelinlikle bayağı ses getirmiştin. Biraz anlatsana. Şunu anlatmanı istiyorum. Şimdi bir evlilik sezonu geliyor.
Evet.
Gelinlik alırken neye dikkat etmeleri gerekiyor?
Bence önce kendi bedenlerine, kendi ölçülerine yakışacak gelinliği seçmeleri gerekiyor. Mesela çok kilolu bir kızımız çok kabarık gelinlikler giydiği zaman çok kötü oluyor.
Genellikle ne istiyorlar? Böyle genç kızlar geldi sana. Ne diyorlar? Yani hani böyle hepsinin kalıplaşmış bir fikri vardır ya.
Vallahi aklınıza gelen her şey gelinliğin üzerinde olsun isteniliyor.
Niye?
Danteller, taşlar, kristaller, her şey aynı anda.
Yani değil mi? O hani böyle ne derler? Kalabalık gelinlik.
Çünkü provaya kalabalık geliniyor. Her arkadaşı kendi fikrini söylüyor. Her fikri biz bir gelinliğin üzerine sığdırmak zorunda kalıyoruz.
Ama o olur mu ki?
Oluyor.
Peki böyle karşıtlığın oluyor mu?
Bazen oluyor.
Ya anlat bakayım bir tane komik anını.
Oluyor. Çünkü şimdi 100, yani nasıl diyeyim, 60 beden bir kızımıza ben prenses bir gelinlik yaptım. Kendi istedi diye yaptım.
Prenses gelin kabarık yani.
Çok kabarık. Dedim ki olmaz size, ben öyle istiyorum dedi. Yaptım gelinliği ama dedim sakın benim yaptığımı söyleme.
Ha ha! Şaka yapıyorsun.
<laughs> Gerçekten yani olmadı.
Ya bir de hani şeydir. Ya,
Yakışanı bilmek çok önemli.
o da değil. Şimdi esasında şöyle bir yargı var. Düğünde yani hani gelin oynamaz. Yahu gelin nasıl oynamaz? En mutlu günü.
En mutlu günü, evet.
Kocası yani sevdiğine varıyor. Ben geçen gün seninle bir Çırağan Sarayı'nda bir defileye gittik.
Evet, evet.
Orada da böyle kocaman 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 gelinler. Benim için bir gelin hem rahat oynamalı hem rahat hareket etmeli. Ama kızlarda var o şey. Kabarık olsun kocaman olsun.
Ama şimdi trendler eskisi gibi değil. Kızlar çok kabarık gelinliklerle çıkıyorlar.
Neler var mesela?
İlk danslarını yapıyorlar, takı törenini yapıyorlar. Sonra takılarını çıkarmak için odaya gittiklerinde hemen şöyle rahat bir gelinlik bir tane daha yaptırıyorlar. Giyiyorlar ve oynama, eğlenme dönemi başlıyor.
Bir tane mi yapmıyorlar ya?
İki gelinlik.
İki, aa.
Evet, trendler şimdi böyle.
Kız, ah kocalar yandı.
Vallahi damatlar yandı mı yandı.
Damatlara yazık ya.
<laughs> Evet.
Çok üzülüyorum o damatlara masraf. Onu kız zaten herifi aldıktan sonra, evlendikten sonra bütün o borcu falan beraber ödeyeceksiniz. Ne gerek var?
Ama damatlar böyle diyor. Aşkım ne istersen, nasıl istersen. Kızlar da yağdırıyor, ne yapsın?
Bana bak.
<laughs> Ama evlenince öyle olmuyor tabii.
Böyle bir... Ama hayat beraber müşterek, ondan sonra onun...
<laughs> Beraber ama işte bir kere giyiyorum diyor. Yapacak bir şey yok. Son nokta.
Ay kefeni de bir kere giyiyoruz ama o kadar özenli olmuyoruz dermişim.
Değil mi?
<laughs> Ay.
<laughs>
Vallahi kızlar heriflere acıyın, günah.
Bence de acıyın.
O kadar saçma sapan masrafa gerek yok. Tamam iki gelinlik. Ben olsam ne yaparım biliyor musun? Ben evlenirken gelinliğimi sana yaptıracağım derdim. Mesela bir gelinliği kabarık yaptırırım. Şuradan hemen bir <clears throat> yaptırırım, açarım onu. Tak ikinci bir gelinliği yapmış olurum. Daha kolay.
Öyle isteyenler de var.
Akıllılar.
İsteyenler var mı? Dediğim gibi çift gelinlik giyen de bu sene çok var.
Ama boş ver, sana yarıyor.
Tabii canım, biz paramızı alıyoruz. 10 tane giysinler, bizim için daha güzel yani.
Başka? Evet, şahane.
Tabii ki.
Kız ay alın bol bol adamları aldırın dermişim ben.
Bence de, bence de.
<laughs> Ay, yılan.
<laughs> Bir de kınalarımız 4, 5, 6 kıyafetle çıkılıyor.
Aa, ne yapıyorsun sen ya?
Evet, dikiyoruz, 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 fenalık geliyor.
Fenalık gelmez sen para.
Evet, dikiyoruz.
Yani kına, kına bildiğimiz kına en fazla 4 saat sürüyor.
Evet. 4 saat ama en az 5 ve 6 gelin kına kıyafeti giyiyorum.
Ne yaptırıyorlar mesela?
Kısa şu tarz bir gelinlikten başlıyor, en son kadife kaftana kadar geçiyor.
Aa,
Hepsi farklı farklı oluyor. Tüyler, taşlar bu sene çok moda, dantel, taş ama gri taşlar değil.
çok mu taş merakı var?
Swarovski'lerden çok bu sene Genelde kristaller çok gündemde.
Renkli mi? Ha.
Yani gelinlik renginde sadece ışıltı veriyor. Gerçekten çok daha güzel duruyor.
Ben de severim ışıltıyı. Evlenirsem yani gelinliğimi.
Işıltı ama renkli değil. O çok güzel.
Ha.
Gelinliklerin üzerinde sadece ışıltılar olduğu için çok güzel oluyor. Defilede de gördün. Nasıldı? Şıkır şıkırlardı.
Şıkır şıkır.
Evet ama renk var mıydı? Yoktu.
Hayır.
Çok güzeldi.
Ya tabii ki kızların hani en daha böyle akılları başlarına geldikten itibaren o düğünün ve gelinliğinin beyaz atlı prensinin hayalini kurmaya başlarlar.
Kesinlikle.
Allah tabii ki mutlu bahtiyar etsin. Allah analarına, babalarına, evlatlarına, kocalarına sonuna kadar bağışlasın ama biraz daha akıllı olmaları gerekir.
Amin.
Rahat edecekleri ve her şeyden önce eşinin, eşim dediği kişinin bütçesini de çok sarsmamak gerekir. Hele şu günlerde.
Hayır, kesinlikle hayır. Benim en mutlu günüm bir kere giyiyorum. Nasıl istersem öyle olacak. Bitti. Nokta.
Tabii ki yani seçim onların gelinlik fiyatları 3 aşağı nereden başlıyor nereye bitiyor?
Genelde böyle. Biz biraz daha uygun tutmaya çalışıyoruz. Çünkü ben de belli bir seviyedeyim ve çok yani yüksek fiyatlara kıyamıyorum. Ben de zor günleri gördüm. Varı da gördük, yoku da gördük. Biz 2,5'tan başlatıyoruz. Üzerindeki taşına, danteline, malzemesine, isteklerine göre fiyat veriyoruz. Şu an biz 2,5'a kadar diktiğimiz gelinlikler var.
Satın almak, kiralık.
Kiralık. Kiralık. Satılıkla kiralık arasında 800 lira fiyat fark ediyor.
Fiyat farkı var.
Fazla da değil zaten. Çünkü ikinciye geldiğinde zaten onu ikiye bir kere daha verebiliyorum.
Anladım.
Yani
Yani geliyorum ben kendi üstüme göre istediğim modeli kira.
özel tasarım. Senin istediğin gibi, senin bedenine, senin ölçülerine biz kiralık olarak dikiyoruz.
Anladım.
Giyiyorsun, ister iki düğünde giy, ister bir düğünde giy. Tek fiyat ödüyorsun. Düğünün bitince bize geri getiriyorsun.
Geri getiriyorsun.
Evet.
Sen ama sadece İstanbul'da değil, dünyanın birçok yerine gelinlik diken bir modacısın.
Kesinlikle. Tabii ki.
Onu da söyleyelim. Yani Feraye Hanım'ın Instagram Feraye Hocaoğlu ve ama internetten var mıydı senin?
Tabii ki. Yok, Instagram şu an yetiyor. Çünkü yeterince güzel takipçimiz de var.
Yetiyor diyorsun. Feraye Hocaoğlu Instagram'ına girin, orada numaralar yazıyor değil mi?
Tabii her türlü bilgilerimiz orada var.
Ha, tamam. Ondan sonra modellere bakın ama madem buraya kadar geldi, şimdi bir sürpriz yapacağız. Senden bunu istiyorum.
Tabii ki. Nasıl istersen.
Bu sürpriz ne olacak? Güneydoğu veya Doğu Anadolu bölgesinde evlenmek üzere askerlik yapan ama subay olmayacak, er olacak.
Hayır, erbaş olsun. Erbaş olsun tabii ki.
Tamam mı? Er olan ve yakın zamanda düğünü olacak olan bir kişiye bir gelinlik hediye edeceğiz.
İster tesettürlü olsun, ister açık. Hiç fark etmez.
Önemli değil. Hiç önemli değil.
Evet.
Değil mi?
Tabii.
Sana nerede olursa olsun ölçülerini verecek. Biz gelinliği ona ulaştıracağız.
Kesinlikle.
Şimdi bazı arkadaşlarım işte yapıyorlar. Çekilişle şunu vereceğim. Çekilişle bunu vereceğim. Sevgili arkadaşlar, suç işliyorsunuz.
Çekilişle dediğiniz takdirde o yaptığınız çekilişte bir noterin olması gerekiyor. Allah korusun sizi biri şikayet eder. O çekiliş yaptığınız noktada suçlu durumuna düşersiniz. Yani böyle bazen balıklama her şeyi atlıyorsunuz. Görüyorum yani böyle herkes bir çekiliş yapıyor. Bu işler çekilişli olmaz. Çekilişle olacaksa bile noter orada olmak zorunda. Canlı yayında dahi olsa noter olmak durumunda.
Kesinlikle. Tabii ki.
Yıllardır televizyonda görmüyor musunuz çekilişle denen yerde noter geliyor. Onlar da canlı yayında yapıyor. O yüzden suç işlemeyi bırakın diyorum. Biz çekiliş yapmayacağız. Şimdi bu videonun altına değil, Feraye'nin Feraye Hocaoğlu adlı Instagram'ını takibe alıyorsunuz.
İkimizin birlikte olan resmimizin altına yorum yapıyorsunuz.
Altına yorum yapıyorsunuz. 3 kişiyi etiketliyorsunuz, tamam mı?
Evet.
Orada şey yapıyorsunuz, etiketliyorsunuz. Biz oradan birini seçeceğiz.
Evet.
Ama seçtiğimiz kişinin o tarihler arasında askerde olduğunu kanıtlamaları gerekiyor ki bunda çok kolay, evrakları zaten vardır. O evrakla evrağı gördüğümüz zaman biz onu, o gelinliği ona hediye edeceğiz.
Evet.
Şu an askerlik yapıyor olabilir veya yeni gelmiş olabilir.
Yeni gelmiş olabilir.
Biz ona karar vereceğiz. Beni bilirsiniz, ben adaletli bir çocuğumdur.
Kesinlikle.
Orada bir hainlik tanıdığıma, zaten bu konuda arkadaşlarıma hiçbir zaman kıyak yapmıyorum. Arkadaşlarıma da söylüyorum, beni tanıyanlara hiçbir şey vermem.
Kesinlikle.
Tamam mı?
Kesinlikle.
Feraye ile olan fotoğrafımızın altına giriyorsunuz.
Yok.
İlk önce Feraye'nin Instagram hesabını beğeniyorsunuz. 3 kişiyi etiketliyorsunuz ve oraya yorum yapıyorsunuz. Biz oradan bakacağız. Tamam mı? Ve sizi mesaj atacağız. Alo diyeceğiz. Gelinliği hediye edeceğiz.
Hatta bir sürpriz daha, düğüne de beraber gidelim mi?
İstanbul'daysa gideriz.
Yakınlardaysa yine gideriz beraber.
Ay Feraye gidemem bir yere.
Gideriz gideriz. Ama olsun.
Gidemem bir yere. Tamam.
Sürpriz olsun, gideriz.
Feraye geliyor düğüne.
Hayır, beraber gidiyoruz.
<laughs> Ben söz ver.
Yok öyle bir şey.
Merkür Retrosu'nda söz ver. Bu program Merkür Retrosu'nda çekiliyor. İşin olur, gücün olur, offside'a düşersin.
Müsait olsak gideriz. Niye gitmeyelim?
<laughs>
Aşk olsun. Olur mu öyle şey?
Ben söz vermiyorum.
Tamam. Biz gideriz.
Onu söylüyorum.
Hürriyetimle beraber gideriz biz.
Tamam, hürriyetle gidin.
Biz beraber gideriz.
Ha şahane. Ben söz vermiyorum. Dualarımla, sevgimle yanınızdayım. Niye böyle bir şey yaptım? Çünkü Feraye'nin programına konuk gelmesini istedim. Onu tanımanızı istedim.
Teşekkür ederim.
Ama gelmişken de ondan böyle güzel bir hediye sizlere jest olsun diye gelmesini istedim. Anlat daha başka nelere dikkat etsinler.
Yani fiziklerine uygun olan gelinlikleri tercih etsinler. Asla beyaz bir gelinlik yapmayın lütfen. Kırık beyaz, ekru lütfen rica ediyorum. Bir ton daha kırık yani bir ton daha koyu gelinliklere.
Niye kırık?
Ya beyazlar artık bitti, çok kötü görünüyor.
Biz mesela hep bizim hayalimizde beyaz gelinlik, beyaz gelinlik.
Gelinlik olmuyor beyaz. Hele tesettürlüysen Bir tık daha koyu olduğunda daha böyle güzel duruyor.
Ha.
Olmuyor beyaz. Benim şu an iş yerime gelin bir tane beyazım yok.
İş yerin nerede söyle.
Ümraniye'deyiz.
Adres ver.
Alemdağ, Yaman Evler Mahallesi, Alemdağ Caddesi, No 121'deyiz. Ümraniye metrosu Çarşı durağının hemen yanındayız.
Zaten Feraye Hocaoğlu Instagram'ına girdiğinizde kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Ne yapıyorsunuz? İkimizin resminizin altına etiketliyorsunuz.
Evet, etiketliyorsunuz.
3 kişiyi takibe alıyorsunuz ve gelinliği kapıyorsunuz. Çekilişle değil. Bakacağız oradan, tamam mı? Özellikle tabii ki biraz daha durumu kötü olan insanları tercih edeceğiz.
İhtiyaç sahibini tercih edeceğiz.
İhtiyaçsa yanlış kelime kullanmak istemem. Hepimizin zaman zaman durumları inişli çıkışlı, daha çok ihtiyacı olan kişiye.
Herhalde hepimiz eşitiz. Tabii ki.
Tamam mı?
Tabii ki.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hoşça kal de. Bir kere daha adres ver.
Başarıların daim olsun. Yaman Evler Mahallesi, Alemdağ Caddesi, No 121'deyiz.
<laughs> Heyecanlandı.
Ümraniye metrosu Çarşı durağındayız. Buyurun bekleriz her zaman.
Instagram Feraye Hocaoğlu.
Instagram Feraye Hocaoğlu.
Takipçisi de boldur hatununa.
Teşekkür ederim. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ayrılmayın, Nisan ayı burç yorumları geliyor. Nisan ayı burç yorumları. Koç burcu. Sinirlerine hakim olmak zorundasın. Kendini her ne kadar baskı altında hissetsen de olaylar karşısında sakin kalmayı başar. Evli çiftler eşin verdiği sözleri tutmayabilir. Bu konuda üstüne gitme. Parasal sorunlarına çözümü başka yerde arama. Çare sende. Baş ağrısı, migren tetiklenmelerinde artış olabilir. Bu ay iş hayatında liderlik anlayışın son derece yüksek. Bu durumu olumluya çevir. Boğa burcu. Gizli saklı ilişkilerden uzak dur. Bu ay eşinle ilgilen ve iş iş deyip eşini ihmal etme. Maddi konularda seni kullanmak isteyenlere dikkat et. Sağlıksal konularda psikolojik sorunlarına dikkat et. İş hayatın konusunda aklın dağınık. İş hayatınla ilgili verdiğin sözlere ve verilen sözlere karşı uyanık ol. İkizler Burcu. Arkadaşlarınıza uyup baştan çıkma. Evli çiftler, bu ay sözlerinize dikkat edin. Kırgınlıklar yaşanabilir. Parasal konuda harcamalarına dikkat et. Kimseyle para işlerini paylaşma. Sağlıksal konuda hanımlar bu ay hastalanma riskiniz fazla. Kendinizi koruyun. İş hayatına önem ver. Duygusal davranışlarda bulunma. Yengeç burcu. Bu ay sevgilin için iş birinci planda. Çalışması gerektiğini unutma. Evli çiftler eşiniz cinsel konularda isteksiz davranabilir. Bu konuda onu zorlamayınız. Parasal konularda olumlu gelişmeler seni bekliyor. Sağlığına dikkat etmen gerekiyor. Sorunlar yaşayabilirsin. Beklentilerini bu ay biraz ertelemende yarar olabilir. Özellikle iş hayatınla ilgili. Aslan burcu.
Aşk hayatında bu ay sorunlar ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Duygusal dünyanıza önem verin. Evli çiftler eşin iş konularını eve taşıyabilir. Benim size önerim işinizi eve taşımayınız. Parasal konularda hayal kırıklıkları yaşayabilirsin. Kimseyle alacak verecek ilişkisine girme. Sağlıksal konuda aşırı tempo sonucu yorgunluklara dikkat. İş yerinizdeki tüm insanlar ile ilişkinize dikkat edin. Başak Burcu. Aşk, kavgacı tutumlardan uzak durmalısınız ve birbirinize baskıcı tutumlarda bulunmayınız. Evli çiftler, bu ay sanatsal faaliyetlerde en azından eşinizle sinemaya gitmekten çekinmeyin. Size bu tür aktiviteler iyi gelecektir. Parasal konuda düşünmeden adım attığın her durum parasal konuda seni olumsuz etkileyecektir. Sağlık sorunlarını ertelemen sana hiçbir fayda vermez. Vücudunun verdiği sinyallere dikkat et. Bu ay ilk tercihin işine verdiğin öncelik ve önem olsun. Terazi Burcu. Aşk hayatın ortak alacağınız kararlar ilişkinize boyut atlatabilir. Evli çiftler baskılardan bulanabilir, isyan bayrağını çekebilirsiniz. Parasal durumunuz bu ay borsa gibi inişler ve çıkışlar ile dolu. Sağlıksal konularda vücut direncine dikkat et. İş yerinde belirsiz durumlar oluşabilir. Aman dikkat diyorum. Akrep Burcu. Aşk hayatın bu ay romantizmin doruklarında. Evli çiftler sürprizlere hazırlıklı olun. Parasal durumunuzda iyileşmeler söz konusu. Sağlık sorunlarında problem olanlarda iyileşmeler söz konusu olacaktır. İş hayatınızda yeni projeler ve başlangıçlara hazır olun. Yay burcu. Aşk hayatın bu ay senin için önemli. Duygusal anlamda ani kararlar almaktan kaçının. Evli çiftler dengesiz davranışlardan kaçının. Parasal konuda evin için harcamalarda bulunabilirsin. Sağlıksal konularda olmanız gereken operasyonları ertelemeyin. İş konusunda iletişim ve üretim gücünüze inanın ve harikalar yaratın. Oğlak Burcu. Bu ay fazlasıyla çapkınsın. Tutarsız davranışlarda bulunmaktan kaçın. Evli çiftler eşin üstünde baskı yapabilir. Aynı zamanda siz de eşinizin üstünde baskı kurmaktan kaçının. İlişkinize zarar verebilir. Parasal konuda parasal şansın yerinde. Gelen pası gole çevir. Kazançlı çık. Sağlıksal konuda sağlığım yerinde diye şımarma. Tedbiri elden bırakma. İş konusunda iş ciddiyet ister. Bunu en iyi bilen burç olarak bu ay başarılısın. Seni şımartmasın.
Kova burcu. Aşk hayatın. Aradığın partner ile bu ay karşı karşıya gelebilirsin. Evli çiftler maddi konularda aranızda sorunlar yaşanabilir. Parasal konuda hataların sonucu parasal kayıpların olabilir. Sağlıksal konuda bahar yorgunluğunu hissetme olasılığın yüksek. Bünyenizi koruyun. İş konusunda yeni yatırımlar ve parasal odaklı kazançlar sizleri bekliyor. Balık burcu. Aşk hayatın, sevginin bu ay desteği senin için önemli. İyi hissettiğiniz bir aydasınız. Evli çiftler aranızda birbirinize verdiğiniz sözlere dikkat edin. Yapmayacağınız yükün altına girmeyin. Parasal konuda, parasal şansında olumlu yönde gelişmeler seni mutlu edecektir. Parana sahip çık. Sağlıksal olarak sorunsuz bir ay seni bekliyor. İş hayatında seni mutlu edecek güzel gelişmelere şahit olabilirsin. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Videoyu paylaşmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bana sosyal medya hesaplarımdan kolaylıkla ama kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.